Kur'an'da komşuluk hakkı ve ToplumsalSorumluluk. Kuran toplumsal ilişkileri düzenlerken komşuluk hakkına özel önem verir. Nisa suresi otuz altıncı ayette Allah'a kulluk edin, ona hiçbir şeyi ortak koşmayın, ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa iyilik edin buyrulur. Bu ayet komşuya iyilik yapmanın imani bir sorumluluk olduğunu gösterir. Kuran toplumun zayıf kesimlerine sahip çıkmayı teşvik eder. Haşr suresi dokuzuncu ayette, Ensar'ın muhacirlere kucak açması övülür. Bu, örnek komşuluk hukukunun sadece yan yana oturanlarla değil, bir toplumu paylaşan herkesle ilgili olduğunu gösterir. Kuran bencilliği kınar. Maun suresi birinci ve yedinci ayetlerde, dini yalanlayanı gördün mü? O yetimi iter, yoksulu doyurmaya teşvik etmez denir. Bu ayet toplumsal duyarsızlığın iman eksikliğiyle ilişkisini ortaya koyar. Komşuluk hakkı sadece maddi yardımla sınırlı değildir. Komşuya zarar vermemek, huzurunu bozmamak da bu hakkın gereğidir. Kuran bozgunculuk yapmayın uyarısıyla toplumsal huzuru korumayı emreder. Sonuç olarak Kur'an'da komşuluk, sadece yan yana yaşamak değil, paylaşmak, dayanışmak ve birbirini korumaktır. Müslüman komşusuna yük değil destek olmalıdır. Komşu imtihanımızdır. İyilikle kazanılır.